Gözyaşı Derneği olarak selamun aleyküm. Gözyaşı Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'da siz kıymetli hayırseverlerimizin destekleriyle mümin ve mümine kardeşlerimize Kur'an-ı Kerimler hediye etmeye devam ediyoruz. Ve bugün ismini göstermiş olduğum kıymetli hayırseverlerimizin yavrularımıza hediye etmiş olduğu Kur'an-ı Kerimlere ulaştırdık. Mevla Teala hayrınızı makbul, niyetinizi mübarek eylesin. Rab Teala hayrınızı iki cihanla karşınıza çıkarsın. Sizlere sağlıklı, mutlu, bereketli, huzurlu, iman dolu uzun ömürler nasip eylesin. Buradaki kardeşlerimiz e, çoğu tahtalara ayetleri yazıp ezberleyip silip tekrar yazıyorlar. İmkanı olanlar defterlere yazıp ayetleri öyle ezberliyorlar. Ama şimdi sizler sayesinde hediye etmiş olduğunuz Kur'anlar sayesinde kardeşlerimiz daha sağlıklı bir eğitim alacaklar. Ve bu, bu sürede kardeşlerimiz bunları okudukları sürece ailenize, efradınıza güzel ecinler yazılmaya devam edecektir. Şimdi kardeşlerimize Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtmadan önce ismini göstermiş olduğum kıymetli hayırseverlerimiz, aileleri ve efradları için dua edeceğiz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an rizqan tayyiban amalan mutaqabbala. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa ilayka yarji'ul amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu alun anta an tu'bad alun anta an tu'bad wa anta ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin amin. Mevla Teala dualarımızı kabul eylesin. Afrika'dan selam ve dua ile. Efendim şimdi ismini göstermiş olduğum kıymetli hayırseverlerimizin yavrularımıza hediye etmiş olduğu Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtmaya başlıyoruz inşallah. Bismillah. Maşallah, tebarakallah. Maşallah, maşallah, tebarakallah. Maşallah, tebarakallah. Efendim yavrularımız adına bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Yavrularımız adına bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Afrika'dan dua ile.
Efendim Gözyaşı Derneği olarak siz kıymetli hayırseverlerimizin bizlere iletmiş olduğu Kur'an-ı Kerimleri yavrularımıza hediye ettik. Kardeşlerimize dağıtımını tamamladık inşallah. Şimdi kardeşlerimize hediye etmiş olduğunuz, olduğunuz Kur'an-ı Kerimlerden bizlere Cuma ayetini okuyacaklar inşallah. Bismillah. Maşallah, tebarekallah. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Afrika'dan dua ile.